Herkese merhaba. Benim yolculuğum başladı. Ee, dün akşam yani on iki Temmuz gece saat onda Esenler Terminal'den Kamil Koç Turizm ile birlikte Bükreş'e doğru hareket ettim. Tam on iki saat sürdü yolculuk. Ee, Bulgaristan sınırda ve Romanya sınırda bekletildik. Araç X-ray'den geçti. Ee, valizlerimiz arandı. Ee, ama bunlar olması gereken şeyler diyorum. E, sonuçta beklenen saatte ben Bükreş'teydim. E, Bükreş terminalde indikten sonra otobüsle şehir merkezine geldim. Aslında şehir merkezini biliyorum. O yüzden, e, daha önceden geldiğim için, e, detaylı bir, e, gezme amacım yoktu zaten burada. Doğrudan havaalanına gidip oradan, e, Roma'ya uçacağım bu akşam. E, siz terminalde indikten sonra, e, otobüs ya da metro kullanabiliyorsunuz. Ben otobüs tercih ettim. E, şu anda şehir merkezindeyim. Şöyle de bir detay vermek istiyorum size. E, gideceğim yere yaklaşık yedi yüz metre varmış. E, birine sordum ne tarafa gideceğim konusunda destek almak adına. Metroya binmemi söyledi bana. E, yani biz Türkler nereden nereye gidiyoruz ama burada, e, yürüyüş diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes metroya biniyor. E, onun dışında şu güzel bir şey tabii ki. Metro ve, e, otobüslerin hepsinde kredi kartı kullanabiliyorsunuz. Şu anda Romanya'nın Bükreş'teki şehir merkezindeyim. Havaalanına gitmek için bineceğim otobüse durakta bekliyorum. Ee, yan taraf zaten gördüğünüz gibi hemen alışveriş merkezi. Burası küçük bir havaalanı. Uçağım Wizz Air'den, e, sırt çantasıyla geldim buraya. Boyunu ölçmek için, e, yer yapmışlar. Orada valizlerinizin, e, çantalarınızın boyunu ölçebiliyorsunuz. Aksi takdirde ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz. Roma Havaalanı'nda indim. İndikten sonra da bayağı bir yürüdüm. Otobüslerin olduğu yere doğru ilerliyorum. Otobüslerin tarafına doğru yürümeye devam ediyorum. Sonunda buldum. Bilet alacağım yerdeyim. Otobüse bindim. Biletimi aldım. Gidiş dönüş aldım. Ee, on üç euro ödeme yaptım. Ancak, e, bu fişi kaybetmemem gerekiyor. Çünkü bununla geri dönüş yapacağım. Şimdi otele doğru ilerleyeceğiz.
Merhaba, Roma'da ikinci günüm. Dün gece geldim. Ee, şimdi e, Termini bölgesinde otelim. Oradan yürüyerek e, Kolezyum ve Roma Forum ziyaretinde bulunmak istiyorum. E, aşırı sıra var ve çok sıcak. E, mümkün olduğu kadar gölge bir yer buldum. E, oturdum şu anda. E, yürüyerek her yeri gezebilirsiniz. Evet, burası Palatino Tepesi. Normalde içerisini gezen insanlar görüyorsunuz. En üstte de e, yine bir tepe var içeride. Buraya giriş on sekiz euro ücreti var. Ben ücret ödemedim. Dışarıdan, etrafından yine bu tepe görünümünü sağlayabileceğiniz bir yüksekliğe çıkıyorsunuz. Oraya çıktım şu anda. Tepeden sonra hemen çok yakında olan müzedeyim. İçeri girip de gezebiliyorsunuz. Burada Türklerle karşılaştım. Çeşmesine geldim. Aşk Çeşmesi. Dilek dileyenler var. Ben de dileğimi dileyeceğim. Ve dilenecek aslında bir sürü dileğim var. Arkadaşlarımın dilekleri var. Ailemin dilekleri var. Hepsini birazdan dileyeceğim. Ee, bu şekilde şu anda burası çok kalabalık. Sabah erken saatlerde geline bana arkadaşımın önerdiği bir yer aslında. Şu an orasını çekiyorum. Ben de şimdi içeri girip deneyeceğim. Dondurma, kruvasan yemeği de tabii ki atlamayacağım. Aşk Çeşmesi'nin çok yakınında olan ve benim tavsiye üzerine geldiğim restorantı gösteriyorum şimdi size. Burada pizza yiyeceğim. Dondurmamın tadını size anlatamam. İlk defa harika. Pantheon'dayım. Ee, burası Şehitler Bazilikası olarak geçiyor. Ee, içeride Victor Hugo'nun falan anıtı varmış. Ee, sıra var girişte. Ee, kendi vatandaşları Q R kodu okutarak girebiliyorlar. Ama turistler için bilet satışı yapılıyor. Aşırı kuyruk var. Ee, girmeyeceğim şu anda ben. Sadece görmeye geldim.
Roma'nın mimarisine hayran bir şekilde gezmeye devam ediyorum. İspanyol Meydanı'ndayım. İleri doğru şimdi devam edeceğim. Fazlaca yine kafe var. Oldukça da kalabalık. Arada da sanırım merdivenler var. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Merdivenlerin olduğu yere geldim şu anda. Etrafı da gösteriyorum. Roma'da sokakta su içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi insanlar sularını doldurup buradan içiyorlar. Ben de aynı o şekilde yapıyorum. Ve buz gibi. Merdivenlerin burada aynı zamanda birçok mağazanın, markanın da yeri var. Alışveriş için de bu kalabalık sanıyorum. Gezdiğim için aslında e, haritalara eklemediğim birçok yeri gördüm. Burası da ünlü bir yermiş. Günaydın. Ee, ben bugünümü Vatikan'a ayıracağım. Ee, şimdi Roma Termini istasyonundan e, metroya bineceğim. Ee, onun için buraya geldim. Normalde yürüyebilirim ama yaklaşık bir saat gösteriyor yürüyüş yoluyla. Bir de burada her yer e, taş, Arnavut kaldırım. E, zor oluyor biraz yürümek bir saatlik mesafeye. Belki dönüşte gezerek dolaşarak gelebilirim ama gidişte e, buradan metro ile e, gitmeyi tercih ediyorum. Şimdi bilet alacağım. Bilet sırasını e, göstereceğim sizlere. Burada makineler var biletlerinizi alabilmeniz için. Kuyruk var şu anda orada. Ben de bu sıraya gireceğim. Biletimi aldım. E, Termini'den Vatikan'a gitmek için A istasyonuna doğru ilerlemeniz gerekiyor. Okuttum. Şimdi ilerliyorum. Evet, biniyorum ve bindim. Şimdi gideceğim yer Ottaviano San Pietro Müzeyi Vatikan. Müzeye geldim. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Giriş için var olan sıra ileri doğru da devam ediyor.
Vatikan'ı gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Tur başlasın. Evet, ben içerideyim. Ee, şimdi içerisini göstereceğim, ee, çekeceğim. Ee, içeri askılıyla, kısa koluyla girmek yasak olduğu için ücretsiz olarak e, üzerime almam için böyle bir şey verdiler. E, normalde aslında dışarıda satıyorlardı, İçeride yasak diye, ama hiç dışarıdan alınmasına gerek yok. Ücretsiz olarak zaten kapıda e, temin edebilirsiniz. Evet, içerideyim ve burasını dolaşıyorum şu anda. Vatikan Katolikler için çok önemli bir yermiş. Burasını ziyaret edebilirsiniz çünkü aşırı ucuz bir yer. Ee, bizdeki milyon shop arkadaşlar karşılığı. Sırt çantasıyla gelmemiş olsaydım. Fiyatları görüyor musunuz? Aman Allah'ım. Bir balo mu var? Ne var acaba? Devam ediyor. İleri doğru. Ve hepsi kız. Böyle bir nehrin üzerinden geçiyoruz. Ve devam ediyorum. Yürüyerek hop Roma'dayım arkadaşlar.
Evet, yukarıdan görüntüsü. Vatikan'dan Roma'ya geçtikten sonra halk meydanı olarak gösterdiğim yerin tepesi vardı. Yukarıdan görmek için oraya çıktım. Sesler geliyordu zaten. Böyle bir şeyle karşılaştım.
Human trafficking. Together. No more.
Tesadüfen bulduğum tepe o kadar güzel ki buradan şu anda gittiğim yerlerin, e, hepsini görebiliyorum uzaktan. E, gezdim yani birçok yeri ben burada. Güzel bir yerdeyim. Manzarası harika. Merdivenlerin yukarısına çıktım navigasyonla geldiğimde. E, şimdi merdivenlerden aşağı doğru ineceğim. Yine kalabalık tabii ki burası. Şu an Novana Meydanı'ndayım. Burada bir gösteri var. Meydan oldukça büyük. Normalde şurada çeşme varmış. Ama şu anda çalışma var. Etraf zaten kafelerle dolu. Şimdi yemek yemeye geldim. Burası internette araştırdığım kadarıyla, e, ve arkadaşın önerisiyle ünlü bir, e, yermiş. Pizza ve makarna içeride yiyebiliyorsunuz. İnsanlar zaten gördüğünüz gibi sırada bekliyorlar. E, hiçbir yerde sıra yok ama burada sırada bekliyorlar. Ben de şimdi o sıraya geçiyorum. Yiyeceklerin fiyatları burada yazıyor. Şöyle.
Roma'da Fiumicino havaalanındayım şu anda. Saati bekliyorum kapının açılmasını. Roma'da çoğunlukla bu manzarayı görüyoruz. Şu anda Barcelona El Prat havaalanındayım. İndiğim yer burası. Buradan taksi ve otobüslerle ulaşım var. Ee, ben Barcelona havaalanında indim. Ee, daha sonra A iki nolu otobüse bindim. yedi buçuk euroydu biniş ücreti. Ee, indiğim yer e, şehir merkezi zaten. Ee, direkt katedralin önünden geçiyorum şu anda. Barcelona Katedrali'nin. Ee, kalacağım yer buraya yürüme mesafesinde. Şimdi katedralin önünden geçerek otele doğru ilerliyorum. Burada böyle bir kafe var. Ancak şemsiye kiralamak için e, kişiler geziyor burada. İsterseniz kiralayabiliyorsunuz fakat şezlong imkanı yok. Sahil o kadar uzun ki devam ediyor. Uçsuz bucaksız. Bir de diğer tarafı var. O yüzden öyle söylüyorum. Gezmeye devam ediyorum. Yani şezlong ve şemsiye kullanmıyorsanız girebilirsiniz. Ama e, her ikisi için kırk euro ve otuz euro isteyen yerler var. Barcelona'daki ilk günümü plajları dolaşmaya ayırdım. E, plajları gezdim. Videoların altına da bu plajlarla ilgili düşüncelerimi eklemiş olacağım.
Ben şimdi otobüse bindim. E, merkeze doğru gidiyorum. E, on bin işlik turist kartı almıştım. Metro ve otobüslerde geçen. E, arkadaşımla buluşacağım ve aynı zamanda Barcelona'yı gezeceğim. Otobüsteyim. Kartınızı buradan alabilirsiniz. Hemen sağ üstten paranızı koyup şuradan da biletinizi ve para üstünüzü alıyorsunuz. Kesinlikle Barcelona'ya geliyorsanız mutlaka buradan turist için on bin işlik kart almalıyız. Sagrada Familia'dayız. Burasını geziyoruz. Muhteşem bir ihtişamı var. Evet, şimdi metro hattındayız. Metroya bineceğiz. Şu an Katalunya meydandayım. Dördüncü günün sabahından günaydın. Evet. Barcelonata istasyonundan bineceğim metroya. Ee, gideceğim bugünkü görmek istediğim sahil yeri biraz uzakta. Ee, yani yürüyebilirim ama nasılsa kartım var diye binmeyi tercih ediyorum. Selva de Mar'a gidiyorum. Ee, istikamet zaten çok kolay. Yönlerle göstermişler hep. Burada saat akşam sekiz buçuk ama kalabalığı görüyorsunuz. Hava zaten gece saat onda kararıyor ve insanlar hala denizde kalmaya devam ediyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Bicink'le uygulama üzerinden bisiklet kiralanabilir. Ee, burada gördüğünüz A iki nolu otobüs e, havaalanına gidiyor. A bir ve A iki olarak kodlanmış şekilde hangi terminalde gidiyorsanız o, o araca binebilirsiniz. Şu anda merkezi dolaşacağım.
Evet, gezmeye devam. Karşıda müze var. Devam ediyorum. Buradan manzarayı görebilirsiniz. Eğer Barcelona'ya gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka bu müzenin olduğu tepeye çıkmalısınız. Metrodan Espanya durağında indim ve direkt Espanya meydanına gelmiş oldum. Her yere yürüyen merdiven yapmışlar. Bu merdivenleri çıkmak istemiyorsanız yürüyen merdivenleri tercih ediyorsunuz. Oturma yerlerinizi açıp altına eşyalarınızı bırakabiliyorsunuz. Çok orijinal yapmışlar. Bu kutulara oturuyoruz ve e, kapağını kaldırdığımızda eşya bırakmak için yer alıyor. Biz her yerdeyiz. Burada da bir kebapçı gördüm. Böyle burası alışveriş yapabileceğiniz bir cadde. Şimdi burasını turluyorum. Burada da darbukayı bulurum. Barcelona'da beşinci günün akşamındayım. Ee, şimdi şehri dolaştım ve e, otele kaldığım yere dönüş yapıyorum şu anda. Ee, gün içerisinde gezdiğim yerleri zaten videoya ekleyeceğim. Ee, benim Barcelona ile ilgili zaman uzun olduğu için altı gün burada kalıyorum ben. Ee, şüphelerim vardı. Canım sıkılır mı? Tek başıma nasıl, ne yaparım, nasıl yaparım diye düşünürken e, buraya çok yeni taşınmış olan e, arkadaşım bana çok destek oldu. Hem Barcelona'yı gezdirdi hem de inanın canımın sıkılmasına fırsat kalmadı diyebilirim. Buradan kendisine de çok çok teşekkür ediyorum. E, gezdiğim yerleri videoya ekleyeceğim. İyi geceler diyorum şimdilik. Yine bir gece ve kalabalığa bakar mısınız? Giriş için sıra bekliyor burada. Bir uyandım ki yağmur yağıyor.
Par contre, l'Américain, hier, quand j'étais dans son carré, gros,
Yani bunca sıcağın üstüne bugün yağmurun olması oldukça şaşırtıcı.
gros, à un moment, la gueule, il faisait mon réveil et tout, il avait commandé un relevé. C'est mon réveil.
Oysa buralarda zaman geçirmeyi düşünmüştüm bugün.
Tac, tranquille, on discute, on rigole. Il me dit, you want some, uh, you want some cocaine?
Hayal kırıklığı ama herhalde ben gidiyorum diye Barcelona ağlıyor mu acaba?
Là, il avait de la coke. Il avait de la coke sur lui en tombant. Je dis, non, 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 no, no, thank you, bro, thank you, thank you. Just alcohol. <laughs> Just alcohol.
<laughs> Bugün de böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Buralardayım. Ve binalar o kadar otantik ki.
Otele dönüş yolundayım şu anda. Burası marina. Zaten kaldığım yerin hemen yan tarafı. Yürümeye devam. Şimdi burada gördüğünüz köprüden karşıya doğru geçeceğim. Sahil kısmına doğru. Köprünün hemen sonunda e, sahil tarafında alışveriş merkezi var. E, yemek yiyebileceğimiz yerler de var aynı zamanda. E, tabii şöyle bir durum var. Sahil tarafında fiyatlar biraz daha yüksek. Özellikle e, şehir merkezinde bakıyorum yediğim menülere daha uygun fiyatlı. Ama e, her yerde olduğu gibi burada da sahil kısmı biraz pahalı diyebilirim. E, ben videoya uygun fiyatlı gördüğüm yerleri de ekleyeceğim. Yemek yediğim yerleri de ekstra ekleyeceğim. E, oralardan tercih edilebilir. Evet, şimdi yolculuğumun kritiğini yapmak istiyorum. Otelin önündeyim. Otel zaten hemen e, sahilde. Oturdum. E, neler yaptım, nasıl başladı yolculuğum, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. E, ben yolculuğuma e, İstanbul Esenler Otogar'dan başladım. E, oradan otobüsle Romanya Bükreş'e e, hareket ettim, geldim. Orada bir günümü geçirdim. Orasını daha önceden anlatmıştım. O yüzden e, çok detaylara girmek istemiyorum. Oradan uçakla en çok gidip görmek istediğim yer olan İtalya'ya, Roma'ya uçtum. E, Roma gerçekten aşık olunacak bir şehir diyorlardı. Gerçekten öyleymiş. Çok beğendim. E, muhteşem bir mimari, muhteşem bir tarih. Her yerde yeni bir yapıyla karşılaşıyorsunuz. Biz dondurma yemiyormuşuz Türkiye'de, kandırılıyormuşum dondurma diye. Muhteşem bir dondurması var. E, Roma dondurması dedikleri buymuş. E, bayıldım. E, oradan Vatikan'a geçtim. Dünyanın en küçük ülkesi. Yürüyerek de geçilebiliyor. İsterseniz metro ile de geçebiliyorsunuz. Tercih size kalmış. Ee, oradan sonra Barcelona'ya uçtum. Ee, Barcelona'daki vaktim oldukça fazlaydı. Ee, burada Gaudi'nin eserleri çok fazla var. Yani Gaudi olmasa Barcelona ne olurmuş acaba? Ee, Sagrada Familia e, buranın simgesi olan bina hala bitmeyen inşaat olarak adlandırılıyor. Bitirilmeme sebebi olarak da turist ziyaretlerinin e, devam ediyor olması söyleniyor. Ne derece doğru bilmiyorum. yüzüncü yılında bitirilmesi hedefleniyormuş. O yılda iki bin yirmi altı yılı. E, ama onun dışında birçok yerde zaten e, yine e, Gaudi'nin eserleri var. Farklı bir mimari, farklı bir bakış açısı.
E, tabii ki e, deniz, plajlar. Ben en başta burasını İzmir'e benzetmiştim. Bu düşüncelerim yine devam ediyor. Evet, burası e, bir İzmir gibi. Hem tarihiyle hem deniziyle e, yaz tatilimizi geçirebileceğimiz bir yer. E, ben buradan şimdi bu akşam Bulgaristan'a, Sofya'ya uçuyorum. E, Sofya'da kalmayacağım herhalde. Yani bilmiyorum, duruma göre bakacağım. Benim Sofya'ya gitme niyetim biraz alışveriş yapmaktı. Aslında e, leva e, pahalı, yani bizim için yüksek tabii ki kur ama e, yine de e, yurt dışı özellikle kılık kıyafette e, bizim için uygun. Türkiye ile kıyaslıyorum. Gerçekten fiyatlar arasında e, fark var. Biraz Sofya'yı dolaşacağım. Yapabilirsem oradan biraz alışveriş yapacağım ve otobüsle tekrar İstanbul'a döneceğim. Ee, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, keyifli, e, yaklaşık bir on bir gün olacak. Ee, zaman geçirdim. Keşke yanımda eşim de olsaydı ama e, bir sonraki turda inşallah birlikte yapacağız. E, şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Sofya'dayım, geldim. Şimdi biraz e, Sofya'yı gezmeye başlıyorum. İstanbul'dayım, terminaldeyim. Problemsiz bir şekilde geçen e, günlerin ardından e, artık e, tatili İstanbul'da sonlandıracağım. E, fazlasıyla yorulduğumu düşünüyorum. Ama e, keyifli bir yorgunluktu. Farklı farklı yerler gördüm. E, şimdi video hazırlama zamanı.